Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Ey Rahman ve Rahîm Allahım! Güzel isimlerini şefaatçi yaparak Sana sığınıyor, Sana yalvarıyor, Senden yardım dileniyor ve Senin huzurunda tazarru ile yana yakıla içimi döküyorum. Allahım, Senden başka ilah yoktur. Allah ismi Sana has bir ismi zat ve alemdir. Küllî ve umumî rahmet sahibi Rahman. Donanım, konum ve liyakate göre bol bol merhamet eden Rahîm. Her şey ve herkesin üzerinde tasarruf sahibi Melik. Zâtında mukaddes ve münezzeh, fiillerinde mutahhir ve munazzif, Kuddûs. Ayıplardan sâlim ve herkes için selâmet kaynağı, Selâm. Kendi rubûbiyetinin şahidi ve herkese güven vaadeden Mü'min. Herkesi ve her şeyi her an görüp gözeten Müheymin. Eşi benzeri olmayan yegâne galip ve aziz. Elin ulaşmadığı, gücün yetmediği hakim-i mutlak bir cebbar. Ululuk, zatının lazımı bir ulu, mütekebbir. Zahir, batın, her şeyi yaratan Halik. Örneği kendine ait, her şeyi kusursuz var ve inşa eden Bari. Şekil ve suret veren Musavvir. Her türlü günah ve hataları yarlayan Gaffar. Her şeyi kendi iradesine rağmeden Gahhar. Karşılıksız bol bol hibede bulunan Vehhab. Her ihtiyaç sahibini ihtiyacına göre rızıklandıran Rezzak. Hayır kapılarını açan ve gaileleri savan Fettah. Olmuş olacak, cüz'i külli, her şeyi bilen Alim. Can alan, ruhları sıkan ve erzakı kısan Kabıl. Genişletilecekleri genişleten, ruhlara inşirah veren, her şeyi bereketlendiren Basit. Dünyada, ukbada istediğini alçaltan Hafiz. Burada ve ötede dilediğini yükselten Rafi'.
Dilediğini aziz kılan ve şereflendiren Muiz, İstediğini zelil ve rüsva hale getiren Müzil, gizli açık her şeyi duyan ve itibara alan Semi', her şeyi zatına mahsus basarla gören Basir, dilediği gibi hüküm veren biricik hüküm sahibi Hakem, her icraatında adl istikameti takip eden Adıl, en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Latif, herkesten ve her şeyden haberdar Habir, suçluyu hemen cezalandırmayıp düşünme mühleti veren Halim, en büyük ve ulu Azim, dilediği günahları bağışlayan Gafur, şükredeni mukabelesiz bırakmayan ihsan sahibi Şekur, kadri yüce, şanı yüksek, müteal, Ali, idrakin ihade edemeyeceği, ululardan ulu, kebir, arz-ı sema ve içindekileri koruyup muhafaza eden Hafiz, gıda veren, bakıp koruyan Mukit, her şeye yeten ve herkesin hesabını görecek olan Hasib, nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden Celil, İyilik ve ihsanı bol, keremkani, kerim, zahir, batın, her şeyi görüp kontrol eden Rakib, dualara icabet eden ve isteklere mukabelede bulunan Mucib, İlm-i rahmetiyle her şeyi kuşatan ve her şeyiyle namütenahi olan Vasi', her şeyi yerli yerinde vaz eden Hakim, bazı kullarını muhabbete mazhar kılan Vedud, zati şan ve şeref sahibi Mecid, ölümden sonra dirilten ve diriliş erleri gönderen Baiz, her şeyi ra'yel ayn bilen Şehid, varlığı kendinden ve değişmeyen bir zat olan Hak, güvenilip dayanılan ve kendisine itimat edilen Vekil, dilediğini dilediği gibi icra eden kuvvet sahibi Gavi, kudreti kahire sahip Metin, dost ve yardımcı Veli, herkesin hamdü senasının biricik merci'i Hamid, her işi ve davranışı sayıp dökecek olan Muhsi, her şeyi ilk yaratan Mübdi', hayattan sonra ölümü, ölümden sonra da hayatı geri veren Mu'id, maddi manevi hayat veren Muhyi, verdiği hayatı alıp öldüren Mümit, hayatı kendinden ebedi hay, kendi kendine kaim kayyum, aczi söz konusu olmayan kadir-ü kahir vacid, mutlak fazl ve şeref sahibi macid, naziri, veziri, dengi, benzeri olmayan bir yekta, vahid, ikincisi olmayan tek, ehad, herkesin muhtaç olduğu müstahni, samed, her şeye gücü yeten kadir, mutlak iktidar sahibi, muktedir, öne alan, öne çıkaran mukaddim, geriye bırakan muahhir, varlığın başlangıcı olmayan ezeli, evvel, varlığının sonu olmayan ebedi, ahir, ayat ve asarıyla apacık zahir, zatı hakikatiyle ihata edilmeyen batın, kainatları idare eden, her şeyi gözeten veli, her türlü noksanlıktan müberra bir ulu, müteal, durumuna göre herkese iyilikte bulunan ber, tevbeye sevk eden ve tevbeleri kabul buyuran tevvab, suçluları tezziye eden müntakim, sürekli inam ve ihsanda bulunan mün'im, günahları silip süpüren, seyyiatı hasenata çeviren afuv, fenalıklara karşı kullarına müşfik olan rauf, mülkün tek sahibi olan Malikil mülk, sonsuz celalle ikram ve cemali cem eden Zülcelali vel ikram, terbiyenin bütün levazımını cami şekilde terbiye eden Rab, her hükmünde adil olan Muksit, zatında her türlü kemalatı cami ve herkesi toplayıp bir araya getiren Cami, kimseye muhtaç olmayan Gani, zenginlik bahşeden ve gönülleri zengin kılan Muğni, dilediği şeyleri veren Mu'ti, istemediği şeyleri vermeyen Mani, sebebiyet verenlere göre zararları yaratan Var, faydalı şeyler veren Nafi, her şeyin biricik ışık kaynağı Nur, hidayete erdiren ve gönülleri hidayete açan Hadi, eşi benzeri olmayan şeyler yaratan Bedi, kendisi için fena söz konusu olmayan Baki, dilediğine dilediğini temlik eden gerçek sahip Varis, doğru noktaya ulaştıran Reşid, yakışıksız şeylere hüsnü muamelede bulunan Sabur, sadece sensin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.